Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Kıymetli dostlarım. Şimdi geçen gün bu kanlı ishale çare buldum derken herkes benimle dalga geçti. Güldü işte, kimi değişik değişik yorumlar yaptı. Gerçekten bu hastalığa çare buldum. Yani yıllardır uğraşırken uğraşırken bir de bazı işte gerek gıda takviyesi gerek iğne ilaç üzerinde Ar-Ge çalışması yaptım. Elhamdülillah bu hastalığa çare bulduk, şükürler olsun. İnanın her gün uykularım kaçıyordu. Hayvanlar işte yemeye içmeye başlayıp da 45-50 günlük olduğu zaman zaten kuluçka dönemi o süreç 40 gün 60 gün arası, bilemedin 80 gün arası uykularım kaçıyordu. Çünkü emek dökülüp gidiyor, hayvana mı üzülün, masrafına mı üzülün, emeklerine mi üzülün, emin olun. Yastığı akşamları başımı koyduğum zaman uykularım kaçıyordu elhamdülillah. Şu an o hastalığa çare buldum. Ha, inanır inanan, inanan inanır, inanmayan da canı sağ olsun, inanmasın. Malum sadece bu şurup değil, yavrulara içirdiğimiz bir şurubumuz daha var. İki şurupla %100 trilyon garantili. Yani hastalığa yakalandırtmıyor kanlı ishale. Yakalanmışa çaresi yok. Yani çalışıp çalışmadığını da bilmiyorum ama diğer türlü bahsettiğim gibi %100 trilyon garantili. Çalışıyor yavrularımız da. Şimdi canlı örnek olarak da göstereceğim ben size. Şu anda mesela 2 tane 5-6 aylık yavrumuz mevcut. 3 tane 3,5-4 aylık yavrumuz mevcut. Yaklaşık bir 12 tane de 12 yok pardon 13 taneydi. Bir çifti dün gitti. 11 adet de 45-50 gün 60 günlük arası yavrularımız mevcut. Şimdi biraz sonra da onu canlı olarak göstereceğim ki inanmayan arkadaşlar inansın diye. Velhasıl kelam, bazı arkadaşlar diyor ki abi bu ilaçtan satıyor musun? Arkadaşlar şimdi hayvanların ölmemesi için isteyene yardımcı oluyorum. Fakat şimdi bir de şu var. İşin garip tarafı şu. Şimdi gidiyorsunuz, atıyorum işte veteriner hekimden aşı alıyorsunuz. Aşı da yaklaşık bir aşı hemen hemen ben 2 yıldır kullanmıyorum da yaklaşık 100 TL en azından, tam bilmiyorum fiyatını. İki aşı yaptırmış olsan 21 gün süreç var arada 200 lira. Benim size göndereceğim şurup yavru başı 150 TL'ye mal oluyor. Bahsettiğim gibi %100 trilyon çalışıyor yavrularımızda. İnşallah yani alan arkadaşımız memnun kalır. Allah razı olsun der. Bunu kesinlikle belirteyim. Şimdi zaten biraz önce de bahsettim.